Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün şöyle bir şey yapacağım. Troll gibi bir şey yapacağım. Yani gördüğünüz gibi biliyorsun hiç şöyle şey kartım yok. Böyle bir atacak da gidecek kuleye vuracak yok. Yani var da nasıl desem kara birimi yok yani. Heh, anlayın, kara birimi yok. Hava birimi de yok. Hiçbir şey yok. Böyle bir şey yapayım dedim. Ama kupamın gitmesini istemediğim için eğitim maçı yapacağım. Tabi diyeceksiniz sanki bana üç bin kupası var onun canına falan diyeceksiniz ama istemiyorum gitmesini. Abi çok merak ediyorum ne olacak. Şimdi şöyle bir ya da sol, solu hedef alalım ya. Aynen sol. Abi astık. Heh, oklar gelsin de. Onların işi kolay. Tamam. Abi sıçacağım ya. Tek tek gelin lan. Neyse o devin bir roketli kişi var. Şimdi çarpma da basayım abi. Atacak bir şey bulamıyorum ki. Hayvan gibi vurdu. Ha, arkadan da büyücü attı. Sıçtık. Gitmesin o kule. Allah belanızı versin. Abi dokuz yüz otuz bir vuruyor. Şey üç yüz yetmiş üç vuruyor roket. Bu iki yüz altmış altı yüz elli vuruyor. Bunu atalım. Şu an ne at hiçbir şey anlamadım. Bunun zaten hasarı yok. Bunun da yok. Atalım şunu şöyle. Öfke basılmış roket bir fark olur mu ki? Abi sordum soruya bak. Ş- şöyle atalım. Abi ne gelirse atacağım ya. Çarpma bile atacağım yani. Olsun abi. Az az da olur. Devene atalım ki abi. Yıldırımı kuleye kullanmak istiyorum ama mecburum. Ha, hem arkadaki büyücüyü de alır. Güzel. Dev çıkma çıkma çıkma. Oh tamam. Ama gitti o kule. Şu kulelere öfke bas bakayım biraz daha hızlı vursunlar. Şunlara çabuk bas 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 bas. Vurun lan vurun vurun. At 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 at. Abi bir tane bir tane bir tane. Piş, hayır hayır. Sıçtır ya. Abi altı cam vardı. Bir maç daha atalım. Bir dakika şöyle başka koyulacak bir şey var mı?
Yani yok. Bir de full binalarla deneyeceğim abi. Heh, bu desteği kullanmıyorum zaten. Full bina. Destede full bina alacak. Bunları hiç yükseltmiyorum kullanmadığım için. Şey nerede abi? Mezar taşı. Heh. Barbar kulübesi. Aslında bununla kazanabiliriz ha. Yani. Başka yok. Mecburen şunlardan koyacağız. Şu ok dursun abi ya. Minyon sürüsü atıyor. Gerçi zaten kupa kaybettirmiyor ama dursun yani. X yayını kullanalım. Tamam. dört nokta beş iksir bedeli var. Bol şans canım. Ben sana bol şans yazamıyorum. Kusura bakma. Şöyle şuraya koyalım hepsini abi. İyi, bir tane vursa bile yeter. Şunu hemen top. Abi devi yollama ya. Sende dev yollama hastalığı mı var nedir? Devsiz yapamıyorum arkadaş. Şu bomba kulübesini koyayım diyeceğim de. Orayı aldık artık. Aldı artık hedef orayı. Astık. Neyse o şeye saldıracak. Heh, güzel. Vur vur, ikisi birden alır onu. Fırın da basalım. Abi şu an var ya. Çok şerefsizlik yaptı. Evet şu an hayvan gibi saldırıyoruz diyecektim ama ibnelik yaptı. Ben senin o kuleni arayayım da sen gör. Ya çok bir şey. Oo süper be. Vurma vurma vurma. Tamam yeter, daha vurma. Tamam güzel. Böyle mezar taşı koyalım. Tamam o kule bizde abi. O kule bizde. Öfkem olsa barbarlara da ok atılmaz ki arkadaş. Şöyle top koyayım. Abi keşke azıcık daha ileri koysaydım. Geride dursun. Abi yanlış yere attım ya. Hemen bir fırın daha. Yalnız ben barbar kulübesini hiç kullanmadım ha. Nedense. Heh aferin. Vur fırına vur sen vur fırına vur. Vur fırına vur.
Hoppala. Şş, o kadar kolay değil. Hop, iki bombaya gider o. Ay, artık barbar kulübesini koyacağım. He, süper oldu. Heh, barbarlar. Vurun o deve. Abi şu an o deve var ya, hayvan gibi saldırıyorum. Elime ne geldiyse atıyorum o deve. Vurun yani. Uf, çok canımı yaktı ya. O kadar şey koydum. Vay, çok bir şey yapmadı değil. Çok bir şey yapmadı değil. Kule gitti. İyi tamam. Abi şu an bu maçı alırsam süper olur ha. Vallahi. Full kulelerle maç aldım. Yani. Onlar bir bok yapamaz orada. Abi şuraya gidiyorum ya. Full şey oldu. Çok mantıklı oynadım. Ama ben oraya bir şey atmayacağım. Sadece şunu atacağım. Geri zekalı onlar çok yanlış şey yaptı. Şuraya yine ben ne olur ne olmaz X Y'yi koyayım. Oh oh oh. Abi gördün mü şeye ne yaptılar? Bir gıdım ilerleyemedi. Ve abi niye? Üç taç alamadım ama olsun abi. Bu da bir şey. Neyse beyler. Bu da benim asıl destem. Şunu bir geliştirseydim. Şu ikisini süper olacak da. Bundan bir tane yedinci seviye olacak. Üçüncü seviye olacak iskelet ordum. Böyle yani. Bence güzel bir deste. Prensi mesela Prens'le Valkür atıyorum. Valkür önde, Prens arkada. Oluyor. İskelet ordusu atsa bile. Ama arkaya atabiliyor. Ona da şey bunu fırını söyleyemedim nedense. dört nokta üç iksir bedeli var. İyi mi? Bu üç nokta dokuz bu bayağı az canım. üç tane dört tane destansı var ama neyse. E, neyse arkadaşlar, e, videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, abone olmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın arkadaşlar ve bay bay.